Selam futbol sever dostlarım. Trabzon'daki haftanın en önemli maçında kaçan da kovalayan da mutsuz oldu. Galatasaray deplasmanda 2-0 öne geçti ama maç 2-2 bitti. Galatasaray bunu hep yapıyor. Trabzonspor'da bir türlü ben şampiyonluğa talibim diyemiyor. Oysa Trabzonspor çok iyi ve çok güçlü bir takım. İyi oyuncuları da var. Hocası Abdullah Avcı da bayağı iyi noktalara parmak basıyor. Ama bu maçın 4 yorumu var. Genç Galatasaray yaşlı ellerde. Terim 2-0'ı koruyamıyor. Trabzonspor bu değil. Ve hepsinden önemlisi Kerem psikolojik çöküntüde. Şimdi bu dört görüşü açıklayalım bakalım. Galatasaray'ın takımı genç, kenar yönetimi yaşlı. Fatih Terim her maç öncesi ve sonrası klişe görüşler kullanıyor. Baydırdı artık. Koysun bari göğüs cebine bir teyp, bassın düğmesine, başlasın teyp anlatmaya. Bıktık artık ya. Derde çare olmayan bir sürü palavra dinlemekten bıktık. Terim iflaslarda. Laflara bakın. Bu seviyede böyle oynanmaz. Top bizde kalsın. Daha çok atsaydık kazanırdık. 2 golle şampiyonluk verdik. Devre biterken gol yemesek çok farklı şeyler olurdu. Evet. Evet. Farklı şeyler olurdu. Olurdu belki ama sen hep aynı hataları yaparak paralara sıkıyorsun. O zaman olmaz. O zaman bu Galatasaray'dan hiçbir şey olmaz. Bir de milli maç periyodu var Terim'in diline yapışan. Milli maç dönüşü oyuncularım yorgun. Öyle diyor. Yahu be hoca, 30 yıldır bu işi yapıyorsun sen. Hala aynı plağı çalma. Bul çaresini. Sen zaten her zaman imkanı bol iki sarayda çalıştın. Galatasaray, Milli Saray. Milli maç gidiş dönüşlerini senden daha iyi bilen var mı? Milli arayı bahane etme. Galatasaray her dönemde yerli yabancı milli futbolculara sahipti. Hala bu sorununu çözemediysen kabahat senin. Bak ne yaptı Trabzonspor'un hocası Abdullah Avcı? Baktı 2-0 geri düştü. Daha beklemeden hiç 35'te iki değişiklik yaptı, maçı çevirdi. 2 gol attı. Geriden gelip galibiyeti bile kaçırdı. Terim ne yaptı? 2-0'dan sonra Babel'i oyuna aldı. Babel el freni. Deplasmanda öne geçmişsin. Savunma yapıp maçı bitirmek ayıp değil ki. Nasıl atak oynuyorsan kendini korumayı da bilmelisin. Maç sonrası yine laf salatası yaptı Terim. Neymiş? Takım gençmiş, yorgunmuş. Tamam. Takım yorgun da Terim de yılların yorgunu. Belki yanında yardımcıları var ama bu üçlü hoca grubu her maçta sadece gollerde birbirlerine sarılıyorlar. Havalara fırlıyorlar. Ama fikren ayrılar. Belli ki Terim yardımcılarının görüşüne hiç değer vermiyor. Zaten hiçbir zaman vermedi. Ne kadar yardımcı geldi geçti yanından hiçbir oraya tutunamadı, kalmadı. Onlar konu mankeni olarak bench'te oturuyorlar.
Çünkü her maçta Terim hamleleri hep aynı olunca saçmalıklar zinciri devam ediyor ve anlaşılıyor ki yardımcıları ona değişik fikirler sunamıyorlar veya sunuyorlar da Terim kabul etmiyor. Her maç neden ayrı kadro? İstikrar çuvala mı girdi? Genç takım kurmak güzel ama gençlerin üzerine yıkılmak da deneyimli bir hoca işi değil. Bu gençler şimdiye kadar gazozuna maç yaparken bugün Süper Lig'de şampiyonluğa oynayan bir takımın oyuncuları oldular. Kaldıramazlar bu yükü. Dün bir bugün iki. İleriki günlerde çok daha zorlu ve stresli maçlar oynayacaklar. Başarılı olmaları bir hayli zor. Kolay değil. Terim bunları bilmiyor mu? Bilmiyor. Çünkü kenarda yine korku imparatoru olarak yaptığı triplerle bu çocukların beynine ve ruhuna sopa sallıyor. Oysa gençler arkası sıvazlanmak ister. Yanağına makas ister. Öpücük ister. Sabır ister. Güzel yaklaşmak ister. Gülücük ister. Terim kenardan hep isyanlarda. Devamlı suratı karşısındakini yaralayacakmış bir hali var. Takım hiçbir maçı başladığı gibi bitiremiyor. Galibiyeti koruyamıyor. Terim'in yaptığı hiçbir değişiklik çare olmuyor. Bakın şimdi. Terim kendi koltuğunu sağlama almak için takımı gençleştiriyoruz diyerek kendine zaman çalmaya kalkıyor. 3 sene daha teknik direktörlük yapacak. Denk gelirse ne hala? Gelmezse mazeret hazır. Galatasaray'ın geleceğini kurtarıyoruz. Yemezler. Aklın neredeydi hoca? Bunca senedir senin diye de sorarlar. Yıllarca yönetimlere pahalı futbolcu aldırırken iyiydi de bu yıl mı akıllandın demezler mi adama? Bu senede gençleşirken 40 milyon euro harcattın. Sağ olsun Rumen kumpanyası. Paslaşmalarınız çok güzeldi. Ve yönetimde diyor ki biz bunların bilançosunu her şey bittikten sonra açıklarız. Fatih Terim de laf salataları yapıyor. Lafları boğmasını çok iyi biliyor. Maçtan sonra maçın yorumuna bakın nasıl girdi. Trabzon'da Şenol Güneş stadında oynadık. Şenol Güneş'in 4 maç kala milli takımdan yollanmasına karşı çıktı. Kendine pay çıkarttı aslında. Sana ne hoca? Sen zamanında 4 maç kala Ersun Yanal'ı, Abdullah Avcı'yı perde arkasından dönen dolaplarla onlar kovulunca koltuklarına oturmadın mı? Şimdi mi evliya olduğunda hak arıyorsun? Maçtan sonra Galatasaraylı'ya maçı anlat, maçı. Bırak başka şeyleri. Bırak bu palavraları. Yanlışlar içindesin. Bak, Marcao'yu kurtarmak için gencecik beyefendi evlat Kerem'i resmen harcadın. Kerem'in yüzünden düşen bin parça. Ruhunun azabı yüzüne vurdu yavrumun. O gülen yüz, o şevkle bakan, gözleri parlayan surat gitti. Sen Türk evladını koruyacağına gittin suçlu kabadayıyı affettirdin. Bundan sonra futbolcuların sana inanır mı? Ben olsam inanmam. Maça geçiyorum.
Bir anda değişime uğrayarak gençleştirilen Galatasaray yine de birbirine yabancı 11 çocukla 2-0 öne geçti. Emre Kılınç akıl dolu 2 gol attı. İlkinde geri pasına hamle yapan Emre son vuruşta adeta dans etti. Solla vuracakken bir anda fake attı, topu önüne aldı. Kaleci de ne yapacağını şaşırdı. Sağ ayakla golü attı. Değme futbolcu bu hareketi yapamazdı. Oysa 3 gün önce bu çocuk gözden çıkarılmıştı ya. Emre ikinci golde de net bir vuruş yaptı ama gol öncesi paslaşmalar, hamleler harikaydı, mükemmeldi. Sağdan başlayan atakta Halil'e ilk pası golü atan Emre Kılınç verdi. Halil Kerem'in önüne attı. Kerem kaleci Uğurcan'ın üzerinden perende attı. Boşta kalan top yine Halil'in önüne düştü. Halil dağlara taşlara vurmasını bilmez miydi kaleye atmasını? Yapmadı. Ve o çok kısa periyotta saniyeler içinde ilk pası verip kale önüne koşan Emre'ye topu yuvarlayıverdi. Emre de net bir vuruşla golü attı. Bunlar olgun bir atakta yapılması gereken hamlelerdi. Demek bu takımda bir şeyler vardı. Ama bunlara öğretmek lazımdı ve zamana yaslanmak lazımdı. Hemen bir şeyler istememek gerekti. Galatasaray 2-0 öne geçti. Bu golde Galatasaray'ın atağı ne kadar güzelse Uğurcan'ın hatası da affedilmezdi. Kaleci dediğin o topu çıkacak ve alacak. Bomboş top. Zaten Kerem de Perende'yi atmış üstünden. Müdahale bile etmiyor. 41'de Cornelius Trabzonspor'un golünü atınca ikinci yarının başında film koptu. Panik yapan Terim, mükemmel oynayan Emre Kılınç ve Morutan'ı oyundan aldı. Sonra da izah olarak Morutan'ın geriye yardım etmediğini, Emre'nin de sakatlandığını falan söyledi. Olabilir, geçmiş olsun ikisine de. Zaman içinde düzelirler ama yerlerine soktuğu futbolcular unuttuğu eski Trabzonsporlu Aytaç Kara ve göndermek istediği el freni Babel. Maç sonunda da Morutan'ı savunmaya yardım etmediği için oyundan aldım dedi. Babel ediyor mu? Düne kadar unutulan Aytaç ne iş? Takımda oyuncu değişimiyle çare aranmamalı. Çare teknik değişikliktedir. Savunma da yapacaksan pozisyon ayarıyla savunma yapılır. Terim ben yaptım oldu diyor her zaman. Ama olmuyor işte. Kerem çıktı, Mustafa girdi. Bakın şimdi. Cicaldau çıktı, Taylan girdi. Halil çıktı, Oğulcan girdi. Ne oldu? Maç 2-2 bitti. Demek ki değişiklikler yanlış. Sana doğru sonucu getirmiyor. Çünkü taktik değişiklik yok. Adam değişikliği var. Maçın başında Van Aanholt korner çizgisinde yarısı kadar Abdülkadir Ömür'ü ezdi. Pozisyon sonrası da pazularını göstererek fizik güç gösterisi yaptı. Ayıp. Ayıp. Galatasaray ikinci golü yerken de Hamsik'in topu çektiğinde <laughs> Arkadaşı Yedlin jet hızıyla kornere çıktı. Esas komedi bu. Nwakeme durumu 2-2 yaptı. Ne oldu Terim'in yaptığı değişikliklerin sonucu? Hüsran. Hüsran. Uçak yolculuğu yapan Muslera ve Yedlin'i takıma koyarsan böyle olur. Ama burada Terim de haklı. Çünkü şimdiye kadar Muslera'dan başka bir kaleci yetiştirmedi ki o. Haklıyken haksız duruma düştü. Kendi kendinin ipini çekti. Bak Sergen'e, Kanada'dan gelen Larin ve Atiba tribündeydi. Fatih Terim bu basireti gösteremedi. Siz oturun yoldan geldiniz diyemedi Yedlin'le Muslera'ya. Bunları görün arkadaşlar. Trabzonspor'a gelince bir türlü oyun tutturamadı. Yedikleri ilk golde Abdülkadir Ömür suçlandı. Ama Santra'daki olaydan sonra top 3 pozisyon değiştirdi. Edgar geri pasta hata yapınca Trabzon golü yedi. Ne ilgisi var golün Ömür'le? Ayrıca sahaya atlayıp Ömür'e saldıran Trabzonlu da ömür boyu ceza yemeli. Bir daha asla ve asla maçlara alınmamalı. Bu ne ya? Ömür'e de bir çift sözüm var ama. Kendini toparla. Öyle bençe yığılıp kalma. Havluya sarılıp ağlama. Eski Abdülkadir Ömür. Bu Ömür müydü? Hay ömrüne bereket ama düzel biraz. Futbolcu alkışı duyduğu kadar protestoyu da kabullenmeli. Ancak bu sözlerim sahaya atlayanı da asla haklı çıkarmaz. Abdullah Avcı'ya gelince daha ilk yarıda yaptığı iki değişiklikle 2-0'dan kurtulup 2-2'yi yakaladı. Galip bile gelebilirdi. Çok pozisyona girdi. Demek ki neymiş? Terim'in yaptığı zoraki değişiklikler maçı kurtarmaya yetmiyormuş. Değişiklik yaptın mı sonuca yansıyacak. Kimse hikaye anlatmasın. Abdullah Avcı'nın yaptığı doğru. Sağlıkla kalın. Ama bu Galatasaray görüntüsü adamın ruh sağlığını bozar. Neyse, bir gün inşallah herkes akıllanır, herkes doğruyu bulur.